Merhaba arkadaşlar, Çiçek ve Sukulent Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün kargom geldi arkadaşlar. Şöyle size video atayım dedim, hafta sonu atamazsam eğer diye. Bu arada hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Şöyle kargom gelmişken biraz geç kaldım. Malum bugün karne günüydü. Okula koşturmaktan gelmekten derken şöyle akşam oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne geldi ne geldi. Çok güzel bir begonya geldi arkadaşlar. Siyah böyle damarlı, kırmızı, o kadar güzel ki arkadaşlar. Şöyle bunların kök ayrımını yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü strese giriyorlar ve çok kötü oluyorlar. Bu şekilde satışım olacak. Şöyle bilginiz olsun, dolu dolu. Bakın çok güzel. Bunun fiyatı 400 TL arkadaşlar. Şöyle elimde 3 adet mevcut. Bakın. Şöyle göstereceğim tek tek elimi alıp. Bakın çok güzel. Bu şekilde fiyatı 400 TL arkadaşlar. Kaçırmayın bu güzelliği. Özel tür. Bakın kolay kolay gelmiyor. Şöyle. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle hemen size de göstereyim. Şöyle kargoda pamukluydu. Şöyle alalım. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bu da. Kaçırmayın derim arkadaşlar. 400 TL fiyatı. Şöyle yakından göstereyim. Kıpkırmızı. O kadar güzel ki. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Kaçırmayın fırsatı derim. Hemen şunu da göstermek istiyorum. Bakın dolu dolu bir saksı. Şöyle tek tek göstereyim arkadaşlar size de. Bu şekilde 400 TL fiyatı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Bir gıcık tuttu beni yine. Şöyle sardunyam var arkadaşlar. Hemen bunu da göstermek istiyorum. 150 TL fiyatı. Şöyle çok hafif siyah yapraklı. Hemen bunu da göstermek istiyorum size. Şöyle bir begonyam var. 100 TL arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayıp devam edeyim. Şurada bir dua çiçeğim var. Dün de göstermiştim. Tekrar bugün göstereyim. Bakın çok güzel. 200 TL arkadaşlar fiyatı. Bilginiz olsun. Şöyle şuradan devam edeyim. Bunun fiyatı 300 TL arkadaşlar. Dolu dolu. Bakın çok güzel. Direkt saksısını alabilirsiniz toprağıyla beraber. Şöyle 300 TL fiyatı. Şurada bir bakın monsteram var. Bazen unutuyorum bunu ben. <laughs> Şöyle 250 TL arkadaşlar fiyatı. Bir adet kaldı elimde. Şurada bir kauçuğum var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size. Bakın yaprağının güzelliğine, parlaklığına. Çok güzel bir tür.
Şöyle 350 TL arkadaşlar fiyatı. Salon bitkisi çok da güzel. Siyah, pembe, yeşil karışımı o kadar güzel ki arkadaşlar bu. Şöyle salon bitkisi olarak çok yakışır odanıza. Benden söylemesi arkadaşlar. Şöyle orkidelerim geldi arkadaşlar. Hemen size onları da göstereyim. Böyle toprakta yetişen özel tür orkideler bunlar. Bakın çok güzel. Şöyle arkadaşlar bu şekilde bunun ayrımını yapmadım. Şöyle ikisinin ayrımını yaptım. Şöyle ayrım yapmadan fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. 500 TL. Bakın her tarafından yapraklarını, bebeklerini veriyor. Çok güzel bir tür orkide. Bunun fiyatı 500 TL arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çiçeğini göstereyim yakından. Bunun kök ayrımını yapmadım. 500 TL. Şu şekilde. Şurada var, hemen göstereyim size. Bakın çiçeğinin güzelliğine. 350 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane daha var. Bardağın içine ektim. Bakın. Toprağında çok güzel yapraklarını veriyor. Özel bir orkide türü arkadaşlar. Kaçırmayın. Böyle bu zamanlar çıkıyor arkadaşlar. Bu zamanlardan geliyor bunlar. Hani böyle kış orkidesi çok güzel. Şöyle 250 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Bakın 250, şöyle 350, şurada 500 TL arkadaşlar. Bu şekilde kök ayrımı yapmadan şöyle göstereyim dedim size. Şöyle kaçırmayın bu güzellikleri arkadaşlar. Şurada bir aglaonemam var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size. Bakın çok güzel, dolu dolu. Fiyatı 550 TL. Bunu da hemen göstermek istiyorum. Elimde 3 adet mevcut. Şöyle bilginiz olsun arkadaşlar. Kırmızı yapraklı çok güzel. Şöyle 550 TL fiyatı arkadaşlar. Bunda indirim yapmayacağım. Hani son fiyat bu. Bilginiz olsun. Şöyle bir duvar çiçeğim var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Şöyle 150 TL fiyatı. Son bir adet kaldı elimde arkadaşlar. Bakın. Şurada bir marantam var. Hemen onu da göstereyim size. Dolu dolu. Bakın 300 TL arkadaşlar fiyatı. Şöyle bilginiz olsun. Bunu göstermiştim. Şöyle. Şurada bir begonyam var arkadaşlar. Hemen size onu göstereyim. 150 TL fiyatı. Şöyle pembe, gümüş renginde çok güzel. Bir begonya tek kaldı arkadaşlar. 150 TL fiyatı. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada peperemiyomlarım var arkadaşlar. İki tane. Şöyle göstereyim. Çok güzel. 300 TL fiyatı bunların. Hemen diğerini de göstereyim. Bakın. İnşallah video net gösteriyordur. Şöyle karanlığa kaldım ama telefonun flaşı Allah'tan açık. Şöyle 300 TL fiyatı. Hemen şunları da göstermek istiyorum. Fiyatı 150 TL. Şurada bir kadife morum var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Şöyle göstereyim. 100 TL fiyatı. Şöyle tutabilirsem eğer. Şuradan.
Bir buz çiçeğim var 50 TL. Bunların devamı var tabii ki. Şöyle kalp kalbem var. 100 TL arkadaşlar fiyatı. Hemen şunu da göstermek istiyorum. 150 TL bunun fiyatı. Bu arada kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Çok mutlu edersiniz beni. Şu şekilde 150 TL fiyatı. Bunun bir de yeşili var. Şöyle 4 adet mevcut arkadaşlar elimde. Çok güzel yaprak desenlerini ben çok beğeniyorum bunların. Şu şekilde. Şurada bir mor kadifem daha var. Bakın çok güzel. Yaprak yeşil gibi ama şöyle yan baktığınızda mor oluyor arkadaşlar. Çok değişik bir tür. Çok güzel bir tür. Bakın 100 TL fiyatı. Şurada bir dua çiçeğim var. Bakın yılan derisi. 200 TL fiyatı. Yapraklarının morluğu çok güzel. Şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Şurada bir dua çiçeğim var. Hemen onu da göstereyim size. Bu da çok güzel bir tür. Aynı şekilde arkası mor. Şöyle göstereyim. Şöyle 150 TL arkadaşlar bunların fiyatı. 3 tane elimde mevcut. Şöyle bilginiz olsun. Hemen bunu göstermek istiyorum. Bir tane kaldı elimde. Şöyle pembeli kalonşam. 150 TL fiyatı. Şöyle bir melek kanadım var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size. 100 TL fiyatı. Şurada bir ters lalem var. Hemen onu da göstereceğim. Şöyle 50 TL fiyatı. Çiçekli, gayet güzel. Şöyle bir sukulentim var. Hemen onu da göstereyim. Bakın bebeklerinin maşallah. 50 TL fiyatı arkadaşlar. Bunları kaçırmayın derim. Özel bir tür, çok güzel. Şöyle bir sukulentim var. Hemen onu göstereceğim size. Bakın çok güzel. Yeşil yeşil. Sonra pembeye dönüyorlar. Şöyle 50 TL arkadaşlar fiyatı. Şurada bir sarmaşığım var. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle. 200 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Burası bu şekilde. Şöyle bir telgraf çiçeklerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 50 TL fiyatı. Bakın. Çok güzel. Yeni yeni yapraklarını da veriyor. Çok güzel bir tür. Şöyle bir maculata bir türüm var arkadaşlar. Bir adet kaldı elimde. Bakın göstereyim şöyle. 100 TL fiyatı begonyam. Bilginiz olsun. Şöyle bir telgraf çiçeğim var. 50 TL. Şurada bir difenbahyam var arkadaşlar. Bu da çok güzel. 3 tane elimde mevcut demiştim. Şu anda bir tane kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle yaprağının birini yeni verdi. Şu şekilde. Bunların fiyatı 500 TL arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Birisini Beyza Hanım aldı. Birisini Öznur Hanım aldı. Buradan hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Şurada evet şunları göstermek istiyorum hemen bakın. Çok güzel arkadaşlar. Çölgülü. Bakın. Şöyle 2 adet elimde mevcut arkadaşlar. 150 TL fiyatı. Gayet dayanıklı, böyle cam kenarında olmaları gerekiyor arkadaşlar. Bunların çok güzel bir tür bu da. 150 TL. Şöyle bir ruj çiçeğim var. Sarı olan renkte arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Bu da çok güzel bir tür. Özel bir tür. Dekoratif yapraklı. Şöyle göstermek istiyorum. 100 TL arkadaşlar bunların fiyatı. Bakın 2 adet elimde mevcut. Yani devamı var. Bakın çok güzel bir tür. Şöyle bir şirek kulağım var. Hemen onu da göstermek istiyorum size. Çok güzel. Bakın pembe pembe uçları. Şöyle göstereyim. 100 TL arkadaşlar bunların fiyatı. Bilginiz olsun. Şöyle bir aglaonemam burada da var. Hemen onu da göstereyim size. Bakın. Çok güzel dolu dolu. Kaçırmayın bu güzellikleri derim arkadaşlar. Hafta sonu sipariş verdiğinizde pazartesi günü gönderimini yaparım. Bu şekilde arkadaşlar şunları özellikle kaçırmayın derim. Şu orkidelerimi çok güzel. Bunların fiyatlarını vermiştim. Şu begonyayı göstermiştim. Şimdiden hayırlı olsun alacak olan kişilere. Bu şekilde arkadaşlar videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.